Merhabalar, bugün yeni bir Clash of Clans bölümüne daha karşınızdayım. Bugün yan hesabımızdayız ve baskın hafta sonumuz bitmiş, 813 tane madalya kazanmışız. 666 saldırıdan 147'de savunmadan madalya gelmiş. Toplam 32 kupa daha kazanmışız. 1948 kupadayız. Klan 225 TP kazanmış. Gayet güzel ve tatlı bir şekilde. Yan hesabımızda da 4. olarak bitirmişiz. Diğer arkadaşları da tebrik ediyorum. 3 kişi yan hesabımda beni geçmiş. Hatta ana hesabımda toplam 10 kişi geçmiş. Yine kendimi geçmişim bu hesapla ama olsun. Güzel saldırılar yapmayı başarmışız. Toplam 9 tane köye kadar gelmişiz. 9. köyde de 6 tane bölge yok etmişiz. Bugün neler yapacağız? Bugün klan oyunları ödüllerini artık toplayacağız bu hesabımızda. Asıl klan oyunları ödüllerini toplayacağımız video ana hesabımızda olacak. Bildiğiniz üzere belediye binası 13'e geçiş yapacağız. Ve bayağı fazla orada büyülü ögemiz var. Onları kullanacağız ama bugün onun ertesinde küçük bir alıştırma, küçük bir tadımlık burada klan oyunları ödüllerimizi toplayacağız. İki tane işçimiz boşta, laboratuvarımız boşta, biraz ganimet kasacağız. Bu arada önceki videoya 48 like gelmiş. Herkese çok ama çok teşekkür ediyorum 48 like attığınız için. Ben 25 like istemiştim. Siz 48 atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Videoda bir 25 like gelirse çok ama çok mutlu olurum diyorum. Çünkü siz like attıkça YouTube videoları daha fazla öneriyor ve insanların karşısına daha fazla çıkarıyor. Bu yüzden videolarda daha fazla izleniyor. Ben de daha fazla video atmak istiyorum diyebilirim. Daha güzel oluyor benim için. Ve daha fazla kişiye ulaşabiliyoruz. Şimdi şu ağaçları topladım. Tekrardan teşekkürler. Bu hesapta kara iksir odaklı saldırılar yapmaya devam edeceğim. Hatta bugün 65.000 kara iksir kasıp şu kraliçeyi bir daha yatırırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Etkinliklerden burada Süper Barbar ve Minyon var. Süper Barbar ve Minyon. Bunları yapabilir miyiz acaba ya? Süper Barbar zaten bu hesaba alınabiliyor mu bilmiyorum. Bu arada şuradaki ödülleri de alalım. 20.000 kara iksir, 2 milyon iksir, 2 milyon altın. Savaş bileti bitti, bitecek. Tamam. Bir saldırı yaptıktan sonra bitiyor hatta. O yüzden şöyle yapabilirim. Şunları silebilirim. <clears throat> Bunun yerine bir tane bebek ejderha daha alalım. Gayet güzel ve tatlı bir şekilde. Araştırmadan gel şuraya. Araştırmadan. Kara iksir araştırmaları yapmak istemiyorum kesinlikle. Şöyle Goblin'i şey yapabilirim. Zaten Goblin ileride her türlü yükselecek. Sinsi Goblin falan filan da kullanacağız bildiğiniz üzere. Goblin'i 3 gün 12 saate yükseltmeyi şöyle tatlı bir şekilde bırakalım. Şimdi klan oyunları ödüllerine geldiğimizde yani Clash of Clans'taki en iyi klan oyunları ödüllerinden birisi olduğuna herhalde herkes hemfikir. İki tane birden engel küreği var. Bu hesapta bu arada 4000 puan yapmadım. Ekstra ödül almayacağız ama ana hesabımda yaptım, merak etmeyin. Şimdi ödüller olarak ne alacağımıza karar vereceğiz. Buradan ilk başta bu hesapta deli gibi bir kara iksir ihtiyacımız var. O yüzden kara iksiri seçiyorum.
Buradan eğitim iksirini tercih ediyorum. Buradan düşünmeden engel küreni tercih ediyorum. Buradan kare iksiri tercih edeceğim. Buradan inşaatçı iksir ürününü tercih edeceğim. Buradan kare iksir ürününü çok tercih etmek isterdim. Ama ve lakin engel küreni tercih edeceğim. Burada da yani zaten başka bir şey seçmemizin ihtimali yok bence. Her şeyin kitabını tercih ediyorum. Güzel bir şekilde buradan hem kare iksirlerimize hem de büyülü ögelerimize kazanmış bulunuyoruz. Özellikle iki tane engel küreği bizim için çok iyiydi. Klanımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu klan oyunlarını 100.000 puanı geçiren herkese eline emeğine sağlık diyorum. Şimdi klan oyunları ödüllerimizi aldığımıza göre şu kaya mesela bize çok engel olan kayalardan bir tanesi. Bunu artık taşıyalım. Hatta bunlar depodaydı değil mi bizde? Şunu depoya yolladım kayamızı gayet güzel ve tatlı bir şekilde. Başka en fazla engel olan kaya bize ne var diye düşünüyorum, bakıyorum etrafa. Şu bayağı bir engel oluyor gibi duruyor. Şu da engel oluyor aslında. Şunlar da. Ama ben şunu bir kaldırmak istiyorum. Bunu da taşı diyorum. İki tane kayamızı da klan oyunları sağ olsun etraftan kaldırmış bulunduk. Kaç kayamız kaldı diye bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane daha engel kürene ihtiyacımız var gibi duruyor buradaki bütün kayaları kaldırmak için. İleride bunları süs için kullanacağız. Bilginiz olsun, kayalar çünkü kırdığınızda bir daha gelmeyen materyaller. Şimdi okçu kraliçeyi yükselteceğim bir tanesiyle, bir tanesiyle de büyücü kulesini 3.7 milyonu yükselteceğim. Büyücü kulesini direkt yükseltmeye bırakıyorum. Son büyücü kulesi yükseltmemi de yapmış bulunmuyorum. Büyücü kuleleri iki kere yükseltiliyormuş. Tamamdır. 8 seviye, 8 seviye. Bu büyücü kulelerini bir daha yükselteceğiz. 9. seviye yükseltmiş olacağız. Tamam, gayet güzel. Buradan deli gibi kara iksirim varmış. Nereden geldi hiç fikrim yok ama alıyorum. Kara iksire zaten bu hesapta çok fazlasıyla ihtiyacım var. Allah, yanlışlıkla başkente girdim. Şunu toplayalım. Hemen ilk saldırılarla başlayacağım ganimet kasmak için. Bu arada kaç tane şeyim var benim? Eğitim iksirim var. 5 tane var. Gayet güzel. Yan hesapta bugün saldırılara süre kalır mı bilmiyorum. Ana hesapta iksir kullanıp kullanmama bağlı. Büyük ihtimal iksir kullanıp ana hesapta ganimet kasarım. Bugün inşaatçı üstünde saldırılar yapmayız diye düşünüyorum bu videoda. Tamamdır. O zaman hazırsak başlayalım. Burada bir tane işimizi çalıştıralım ya. Gizli testi yükseltmesine bıraktım şöyle 10 saatliğine. Gayet güzel ve tatlı bir şekilde. Onun dışında başka ne yükseltiyoruz? Burada da bir tane top yükseltiyor imişiz. Hemen başlayalım. İlk saldırıyla geliyorum. O zaman hadi videoya başlayalım. Let's go. Arkadaşlar videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdan da hem Twitch adresime hem Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Oralara da gelirseniz çok mutlu olurum. Hadi videoya devam edelim.
Evet, direkt muazzam bir köyle karşınızdayım. Ganimeti gerçekten iyi bir köy. Direkt şöyle bebek ejderhalarımla ganimetini yağmalamaya güzel ve tatlı bir şekilde başlıyorum. Böyle hemen bebek ejderhalarımı dışarıdaki sonralara doğru atıyorum. Ondan sonra içerideki sonralara ve depolara bakarız diye düşünüyorum. %50 almama gerek var mı bu hesapta onu düşünüyorum da şu görevleri yapmak için galiba %50 almam gerekiyordu. O yüzden bu saldırıda kesinlikle %50 almaya çalışacağız. Şöyle şu kara iksir sonrasını yıldırımlarla almak istiyorum. Güzel ve tatlı bir şekilde hem de oradan güzel yüzdeler kazanacağız. Şöyle şuraya da 3 tane yıldırım atacağım. Şuraya 4.'yü atıyorum. Gayet güzel ve tatlı bir şekilde şimdiden %37'lik bir oran elde etmiş bulunmaktayız. Bu arada okçu kraliçemiz bizlerle beraber. Şöyle okçu kraliçeyi şuradan atabilirim. Bundan sonra şöyle o topu al bakayım. Şu X'in Tomruk Atar'a vurmasını istemiyorum. Tamamdır, güzel. Tomruk Atar vurabildiği kadar belediye binasını vurabilir. Belki belediye binasını alırız. Belli olmaz köyümüzün. Az bir canı kaldı açıkçası. O belediye binası içinden ne çıkacak bilmiyorum ama süper barbar çıkarsa alırız diye düşünüyordum ki bir tane süper barbar, bir tane elektro çıktı. Vallahi süper barbar tek başına almayı başardı orada. Şöyle bir tane yıldırım atıyorum. O cehennem kulesini güzel bir şekilde elektromuz halledecektir diye düşünüyorum. Orada okçu kraliçemiz Barbar Kralı aldı bir şekilde. Özelliğini falan kullanmış kendi başına. Bu köyü yalnız 3 yıldız alabiliriz. Bilmiyorum farkında mısınız ama köyde bir 3 yıldız potansiyelimiz var. Çünkü havaya dair tek kalan şey X'e şu an köyde ve benim daha halen 8 tane bebek ejderham var. Ve arkadan gelen sinirli bir elektroya da sahibim şu an için. Güzel. Elektro her türlü o X'ini indirecektir diye düşünüyorum bebek ejderha ile beraber. Allah istemesek de bir şekilde 3 yıldız aldık. Özellikle Tomruk Atar içinden çıkan elektronun da yardımıyla güzel bir şekilde köyümüzü üçlemiş bulunduk. Şimdik duvarlarımızı fullleyebiliriz bugün diye düşünüyorum. Eğer ganimetimiz de yeterse. Şöyle buradan 3 tane duvar yükselterek videomuza başlamış olalım güzel ve tatlı bir şekilde. Tamam. Burada ödüllerden Kahramanlar kitabı geldi. Gayet tatlı ve gayet güzel. O zaman kraliçeyi yükseltip bir daha yükseltir miyiz acaba diye düşünüyorum. Ama Barbar Kral daha geride. Bu dediğimi Barbar Kral'da yapalım. O Kahramanlar kitabını yani daha sonra kullanalım. Barbar Kral'ı yükselteceğimiz zaman kullansak daha makul olur diye düşündüm. Şöyle yıldırımlarımı tekrardan basıyorum. Bebek ejderhalarımı tekrardan basıyorum. Süper Barbar ve Minyon görevimiz var ya, hadi onu da yapmaya çalışalım. Şöyle şuraya bir tane minyon atacağım.
Tamamdır, gayet güzel. Buraya da bir tane minyon getireceğim. Allah, ne oluyor? Bebek ejderha zaten başka basamıyorum. Tamamdır. Gayet güzel ve toplam kaç bebek ejderha oldu? 22. Burada da 22 tane var. Tamamdır. Şöyle şunları topluyorum. Ankara'da bu arada bağış için teşekkür ediyorum. Hatırlatmayı unuttum. Klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu adında şöyle güzel bir klanımız var. Etiketi bu şekilde yavaş yavaş 10. seviyeye doğru da gidiyor. Gelmek isterseniz YouTube'daki arkadaşlarla beraber geliştirdiğimiz bir klan. Her gün de yeni arkadaşlar geliyor. Şöyle zaten altta yeni yazıyor yeni gelen arkadaşlarımızın. Bilginiz olsun, gelmek isterseniz aktif ve belediye binası 11 üstü arkadaşlarımızı beklerim diyorum. Gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sonraki saldırıyla hemen devam edelim. Bir köy daha bulup sizin için hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, yine çok güzel ve çok tatlı ganimet olan bir köyle karşınızdayım. Yine bu arada yıldız almaya çalışacağız. Yani savaşı kazanmaya çalışacağız. Bu arada arkadaş belediye binası 11'miş. Kartal topu görünce fark ettim. Çünkü hem minyon hem süper barbar etkinliğimiz olduğu için onları tamamlamak için yıldız almaya çalışacağım. Şöyle bebek ejderhalarımla sonlularını toplamaya başlıyorum. Şöyle sadece sonlularını makslayan ve sonlularını dışarı koyan insanlara gerçekten bayılıyorum. Çünkü bize çok güzel ganimet bırakıyorlar. Böyle ganimet avcıları için. Şimdi güzel bir şekilde arkadaşımızın ganimetlerini toplayarak saldırımıza başladık. Bebek ejderhalar gayet iyi iş çıkartıyor diyebiliriz. Şöyle bir tane daha yolluyorum bebek ejderha oraya. Kraliçeyle kapışacak o da. Şurada kara iksir deposu var. O da dışarı taraflarda. Kesinlikle o kara iksir deposunda da bir tık gözüm var. Evet, hava soğumasına değdiremedim yıldırımları. Biraz kolsuzluğum tuttu. Şöyle ondan sonra şöyle direkt tokmağı atıyorum buradan. Bu arada klandaki arkadaşlara bağışları için de teşekkür ediyorum. Videolarda bizim elimizi güçlendiriyorlar attıkları bağışlarla beraber. Şöyle şuraya bir tane minyon atacağım görev için. Tamamdır. Bu tokmakla zaten o kara iksir deposunun içinden geçecektir kraliçem diye düşünmekteyim açıkçası. Hatta belediye binasına gider miyiz? O tokmağın canı çünkü bayağı sağlam. Tokmağın içinden bir tane de ne çıkacak tam da bilmiyorum. Süper barbar var bir tane ama gerisini çok bilmiyorum. Evet, süper barbar artı ejderha o belediye binasının içinden geçmeye yeter de artar bu arada. Şöyle kraliçemin özelliğinde basıyorum. Muazzam bir ganimet alıyoruz ve savaşı sonlandırıyorum buradan. 750 bin, 750 bin, 3000 ganimet, 10 kupa, 2 tane de etkinlik tamamladık. Bir de yıldız bonusu geliyor. Muazzam ödüllerle beraber ayrılmış oluyoruz. 6 milyon kullanmalı diyormuş. Ben tek milyon zannediyordum bu arada. Allah beni ne yapmasın. Bir tane basmıştık. 5 tane daha basacağız. Şöyle buraya da 6 tane minyon bas. Bir tanesi dışarıda kalıyor. Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapalım.
Bir tane bebek ejderhayı şöyle koy. Tamamdır. Sonra geri kalan bebek ejderhaları tekrar basabiliriz. Yıldırımları da şöyle koyalım. Tamam. Bence bir tane eğitim iksiri kullanabiliriz diye düşünüyorum. Eğitim iksiri kullansak mı kullanmasak mı? Hadi şöyle yapalım. Bir tane daha normal saldırı yapalım. Ondan sonra vaktimiz kalırsa bir tane de inşaatçı üstünde saldırı yaparız. Daha güzel olur diye düşünüyorum. 20 dakikayı zaten herhalde bu saldırılarla doldurmuş oluruz. Hemen bir sonraki saldırıyla ben geliyorum. Size 6-7 dakika hiç bekletme gibi niyetim yok. Saniyeler sonra hemen sonraki saldırıyla yanınızdayım. Let's go. Hadi bakalım. Evet, yine fena bir ganimet olmayan bir köyle karşınızdayım. Buna da hemen saldıracağım. Bu arkadaşımızın iksir depolarında da biraz ganimet var. Onu da almaya çalışabilirim. Bu arada kendime süper barbar atmayı unutmuşum ama dert değil. Sonraki saldırıda atarım. Bir tane daha normal saldırı yapacağım bu arada büyük ihtimal. Ganimet kasmak için bilginiz olsun. Şöyle bebek ejderhalarımı atıyorum. Bu saldırıda desteğimin olmaması biraz kötü oldu. Arka planda da köy ne kadar garip duruyor bu arada. 1, 2, 3. Tamamdır, oraya yetti de arttı bile. Şuraya da 1, 2, 3. Bu köy ölü mü bu arada? Diyeceğim şeyleri yükseltme de değilmiş ölü bu arada. İksirleri çalışıyor. Zaten bir ton şey yükseltmede nasıl ölü köy olsun. Bebek ejderhalarımı yolluyorum. Şu iksir depolarına ve kara iksir deposunu mümkün olduğunca almaya çalışacağım. Şöyle şuraya bir tane kraliçe yolladık. Şuraya minyonları atıyorum. Onlar da biraz temizlik yapsın. Şöyle şuraya bebek ejderhalarımı atacağım. Kraliçemin burada özelliğini basıyorum. Direkt kara iksir deposunu aradan çıkarsın. Zaten %50 de almayı başardık. Güzel. Tek bir tane iksir depomuz kaldı. Onu almamız lazım şu an. Onu da zaten bebek ejderhalarımla çok rahat bir şekilde alırım diye düşünüyorum. Hatta atayım diyecektim. Gerek bile yokmuş. Hadi o büyücü kulesini de alsan. Ondan sonra direkt saldırıyı güzel bir şekilde sonlandırıyorum. Herhalde bugün duvarlarımızı maxlarız gibi duruyor. Şöyle şuradan şunları toplayacağım. Bir tane istek isteyeceğim. Ondan sonra gel buraya tekrardan şunları bas. Şöyle yapalım. Şöyle araya bir tane büyücü koy. Heh, tamamdır. Oldu. 6 tane minyonu da buraya koymuş bulundum. Büyü redden onu da hallettik. Kendime şimdi süper barbar atacağım. Şu duvarlarımızı yükseltelim. Herhalde bu duvarları yükseltince duvarlarımızda işimiz bitmiş olacak diye düşünüyorum. 1 ve 3 duvar mı kaldı? 1,5 milyon. Bakayım son bir tane mi duvarımız kaldı yükseltilecek? Duvar 3x diyor. Nerede o duvarların? Biri burada.
Diğeri acaba nerede? Dur bir bakalım hemen. Neredesin acaba? Duvarcık. Duvar, duvar, duvar. Duvar 2x. Ha, şurada bir tane duvar varmış. Tamam, iki tane duvarımız kaldı. Sonraki saldırıda onları yükselttikten sonra duvarlarımızı bu videoda maxlamış olacağız. Güzel bir şekilde klan oyunları ödüllerimizi de aldık. İki tane şeyimizi de topladık. Son bir saldırı daha yapalım. Hem diğer hesabımdan süper barbar atayım. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Hemen son saldırı için bir köy daha bulup geliyorum. Hadi bakalım son saldırımıza devam edelim. Evet, son saldırıyla beraber karşınızdayım. Son saldırı için süper barbarımı da minyonlarımı da alıp geldim. Şöyle hemen bebek ejderhalarımla direkt sondalarına saldırıyorum zaten rakibin. Şimdi yine iksir deposunda ganimet olan ama altın deposunda ganimet olmayan bir arkadaşla karşınızdayım. Klasik Clash of Clans oyuncuları her zaman iksir depoları doluyor, altın depoları boş kalıyor. Bu hep başta ordu kamplarını yükselten, ondan sonra başta kışlaları yükseltip bütün iksirle yapılan yükseltmeleri başta bitiren arkadaşlarımızın biraz sonlara doğru hazin sonu diyebiliriz. O yüzden güzel güzel bir şekilde iksirlerini toplayacağız. Biz ne yapıyoruz? Bilerek başta iksirli yükseltmeleri yapmıyoruz. İksirli yükseltmeler az olduğu için iksirlerimizi duvarlara harcıyoruz. Paramızı savunmalara harcıyoruz ki ileride sonlarda hem iksirle hem parayla yapılacak yükseltmeler kalsın diye. Bu da benden size gizli bir taktik olsun. Kullanmak isteyen arkadaşlar olursa diye. Şuradan zeplinimi şöyle güzel ve tatlı bir şekilde bırakıyorum. Şuraya minyonlarımı atacağım. Şuraya bir tane görünmez iksiri böyle en güzelmisinden. Ama Okçu Kulesi'nde görünmezlik iksiri etkiledi. O biraz sıkıntı oldu ama olsun. Evet, güzel bir şekilde Sinsi Goblinlerin belediye binasının yanına indi Süper Barbar'la beraber ve gizli gizli belediye binasını indirmeyi başarıyorlar. Şimdik 1, 2, 3 ve 4. Ondan sonra şu iksir deposunu alıyorsun oradan. Sen de şuradaki iksir deposunu bizim için alacaksın sevgili kraliçe. Gayet güzel ve tatlı bir şekilde. Şöyle şuraya bir tane daha bebek ejderha. Şuraya bir tane bebek ejderha. Şuraya 1, 2, 3. Şuraya bir tane bebek ejderha. Gayet güzel bence şu an. 1, 2, 3. Orada mayın mı çıktı? Ne oldu ona ya? Şuradaki kara iksir deposunu da istiyorum ya. Diyecektim, vurabildiğim kadar vurayım diyecektim. Kraliçenin bir canı kaldı. Evet, kraliçenin seviyesini yükseltmenin faydaları arkadaşlar, görüyorsunuz. Orada bebek ejderhamıza ne yazık ki fişi çekti. Ama yine de güzel bir saldırıydı. Çok güzel ganimetler kazandık. Buradan 340 bin altın, 700 bin iksir ve 5000 kara iksir en önemlisi kazanmış bulunduk. Şöyle tekrardan isteğimi istiyorum. Etkinliklere video dışında bitirmeye çalışacağım. 3'e 2 yapmışız. Onları ben video dışında zamanım olursa bitiririm. Ne kadar süremiz var? 20 saat süremiz var. Tamamdır. Ben bugün o etkinlikteki işlerimizi hallederim diye düşünüyorum. Şöyle yapalım, bir tane minyon fazladan olsa bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Tamamdır. Son olarak iki tane duvarım kalmıştı. Bir tanesi şuradaydı, 10 seviye bir duvar. Onu iksirle yükseltiyorum. Son olarak bir tane de burada duvarım vardı. Onu da iksirle yükseltiyorum. Ve en son olarak kreçimi 32. seviyeye 65.000 kara iksir vererek yükseltmeye bırakmış bulunuyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Unutmadan videoya bir like atıp abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın 18.00'da yeni videoyla görüşünceye kadar hoşça kalın ve bay bay.